Bir sabah Nisa, güneşin odasına dolan ışıklarıyla uyandı. Bahçede kuşlar cıvıldıyor, çiçekler sallanıyordu. Sırt çantasını taktı ve içindeki merakla ormana doğru yola çıktı. Nisa ormana girince ağaçlar daha da güzelleşti. Küçük bir sincap fındığını düşürdü. Nisa eğilip ona verdi. Orman Nisa'yı sevgiyle karşılıyordu. Ağaçların tepesinden tatlı bir melodi duyuldu. Üç renkli kuş birlikte şarkı söylüyordu. Nisa gülerek onlara eşlik etti. Nisa yerde kanadı incinmiş bir kelebek buldu. Kanadını nazikçe sardı. Kelebek burnuna konup teşekkür etti. Sonra çiçeklerin arasına doğru uçtu. Göle yaklaşan Nisa sudan çıkan sevimli bir kapibara gördü. Kapibara gülümseyerek "Ben Kapi" dedi. O anda ikisi dost oluverdi. Uzaklardan yardım sesi duyuldu. Bir kirpi çukura düşmüştü. Nisa ve Kapi hemen yanına koştu. Kirpi minik sesiyle teşekkür etti. Küçük bir orman sofrası kurdular. Nisa sandviçini paylaştı. Kapi su bitkileri getirdi. Kirpi böğürtlen topladı. Birlikte gülerek keyifli bir öğle yaptılar. Gökyüzü bulutlandı ve hafif yağmur başladı. Nisa biraz ürktü ama Kapi elini tuttu. Yağmur durdu, güneş açtı ve gökkuşağı ortaya çıktı. Tüm hayvanlar etrafında toplandı. Hepsi ona gülümsüyordu. "Kapi, sen artık ailemizdensin" dedi. Gün batarken Nisa eve doğru yürüdü. Kapi ona parlak bir taş hediye etti. Nisa "Bugün dost olmanın güzelliğini öğrendim" dedi.